Merhabalar, ben Erkan Yaman. Radar Motorlu Araçlar iş yeri sahibiyim. Parkalür projesinin başındaki yönetim kurulu başkanı Yusuf kardeşimiz benim aynı zamanda mali müşavirim. Bu projenin ilk başladığı zaman bana projeden bahsetmemişti. Proje belli başlı bir yere geldiği zaman bana bahsetti. Beni bu projede ilk etkileyen şey Ankara ile İstanbul arasında olması, Ankara'dan 1-1,5 saatte ulaşılması ve İstanbul'dan da 2 saatte gelinmesi. Yönetimiyle beraber sahanın ilk ziyaretine gittiğim zaman dört bir tarafı ormanlarla çevrili. Nefes alırken bile nefesimin alanının değiştiğini, bunu zaten anlatmışlardı. Gördüğüm zaman da zaten inandım. Hem sağlık açısından hem gezme açısından dört dörtlük bir yer. Parkalür projesinin 120 tane bungalov ile 5 yıldız otel konseptinde yani ciddi bir zaten ses getirecek gibime geldi. Ve buranın bir üyesi olduğum için çok mutluyum. Şu an için bu projeye tamamen kendimi adadım. Haftanın 1-2 gününü Parkalür projesi için Bolu'da geçiriyoruz. Parkalür projesinin Türkiye'ye gerçekten bir nefes vereceğine inanıyoruz. Ve bunun için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.